Yavuz Sultan Selim Gençlik Derneği'nden önce hayatım ev, film, kitap, film, ev. Hep bu düzlemde. Arada dışarı çıkarsam dışarı çıkıyordum. Hava almaya, evden sıkıldığımda. Genelde evdeydim. Yavuz Sultan Selim Gençlik Derneği çok sevdiğim, değer verdiğim medreseden arkadaşım vasıtasıyla, abim vasıtasıyla buldum. Onun vesilesiyle buraya geldim. Şöyle maddi olarak bakarsak ilk gidebileceğim bir yer oldu. Muhabbet edebileceğim, yeni insanlarla tanışabileceğim, hiç değilse o evdeki asosyal ortamdan kurtulup insanlarla iç içe girmeye vesilesi oldu. Maddi olarak, manevi olarak da kendi iç dünyamdaki yanlışlıkları görüp düzeltmeme ve gördüğüm, yaptığım, kendi kendimde yaptığım doğruları görüp sevinmeme vesile oldu. Buraya gelirken aklımda endişeler ya illaki oluyordu. Çünkü bilmediğim bir ortama giriyordum tanışmak için veya o arkadaşımın vesilesiyle olduğu için, ama gene de tanımadığım kişiler olacağını düşündüğüm için illa bir tedirginlik vardı. Bir de evde bulunmamın oluşturduğu bir asosyallik, insanlarla konuşamama, konuşmak istememe, illa bir çekingenlik vardı. Sohbetlere devam etmemi sağlayan en büyük etken buranın sıcak bir ortam olmasıydı. Hani ilgi, alaka, hani beklemediğim bir şey. Uzun zamandır insanlarla iç içe olmadığımdan dolayı soğuk karşılanırım diye düşündüm. Baktım o karşılanma olmadı, soğuk bir karşılanma. Hep sıcak bir karşılanma. Büyüklerimden, yaşı benden büyük olanlar, küçük olanlar, farklı bir sıcak yaklaşım olduğundan dolayı hani hoşuma gitti buranın sıcaklığını kendim de hissettiğim için devamlı buraya Evet, gelmeye devam ettim.
Gelmeye devam ettim.
Abdülhalik Hoca'nın yakın bir zamandaki sohbetinden şey vardı. Hayatın kafire benzemeye doğru mu gidiyor yoksa Müslümana benzemeye doğru mu gidiyor? Bu söz beni çok etkilemişti. En çok etkilendiğim, ya Abdülhalik Hoca'nın sohbetleri oluyor ayrı ayrı. Ama beni en çok etkileyen şey sohbetlerden kişi olarak da Mahmut Eren Hoca'nın sohbeti buradaki. Anlattığı konu belli bir seviyede anlatıyor ve söylediği laf siz evliya oldunuz diyor. Hani erdiniz, o makama geldiniz. Ve şöyle de diyor. İlmel, ilmen olarak, ilim olarak oldunuz. Bildiniz o makamları diyor. Şimdi o bilgiyi yaşamaya diyor. Şimdi fena fillah oldunuz, doğru. Şimdi fena fillah oldunuz diyor.
Abi salonda top oynamak. Gerçekten salonda top oynamak apayrı bir şey ya. Küçüklüğümden belli. Evde de oynardım salonda. Böyle büyük alan gördüm mü, böyle açıldı mı her yer. Bir zıplayasım, oynayasım, hareketlem o küçüklüğüm aklıma geliyor. Abi ortam sıcak. Dernekte vakitler şöyle geçiyor hocam benim açımdan. Öncelik eğitim. Kişinin kendini eğitmesi. Maddi ve manevi. Mesela namazlar olarak veya Kur'an-ı Kerim okuyarak veya dini bir kitap okuyarak. Böyle kendini geliştirme. Bu manevi boyutu. E, maddi olarak boyutu da e, sosyal medya, sosyal medyanın kullanımı, e, araçları, grafik tasarım, bu tarz şeyleri Ataberk kardeşimden öğrenmek. Bu da maddi olarak bana katkı sağlıyor. Yavuz Sultan Selim Gençlik Derneği'ndeki hedefim namazları cemaatle kılmaya alışmak ve yaptığım işi Allah'ı hatırlayarak, bilerek, anarak yapmak. Hedefim bu.